Merhabalar, hoş geldiniz. Bugün çok güzel bir konudan bahsediyorum. Birçoğumuzun hayatını değiştirecek, birçoğumuzun "Aa evet ya, hakikaten de bu çok güzel bir şeymiş" demesine sebep olacak harika bir şeyden bahsediyorum. Aslında hepimizin hayatında var. Çoğunu duyduk, çoğumuz fark ettik ama birçoğumuz uygulayıp sonuçlarını görmemize rağmen başkalarına söylemedik. İşte ben size bugün onu açıklıyorum. İşte ben size bugün nasıl kolaylıkla sihir yapabilirsiniz ve bu sihirin büyülü etkileri nasıl dönüşler verir bize ondan bahsedeceğim. Hazırsanız başlayalım. Sihir ne demek? Önce onu konuşalım. Sihir, bizim istediğimiz bir sonucun oluşmasına mümkünat yokken onu mümkünleştiren olay ya da davranışlardır ya da güçlerdir. Büyü nedir? Bu sihrin yapılmasıdır. Bunu yapma yeteneğine sahip olan kişinin yaptığı şeydir. Hepimizin sihirli bir tarafı ve büyülü güçleri var sevgili dostlar. Çünkü hazırsanız açıklıyorum. Sözler büyüdür ve kelimelerin sihirli etkisi vardır. Siz onları doğru yerde, doğru şekilde, olumlu bir şekilde kullanırsanız eğer hayatınıza gerçekten de inanılmaz bir büyü ve sihir katarsınız. Çünkü Einstein diyor ya, ağzınızdan çıkan sözlerin bütün evreni dolaşıp tekrar size geri döndüğünü fark etseydiniz eğer ne konuştuğunuza çok dikkat eder, ne söylediğinizi bütün kelime tek tek seçerdiniz. Peki niçin bu kadar önemli ve neden bu sözlerimiz, kelimelerimiz sihir ya da büyü gücünde? Çünkü sevgili dostlar, biz kendi enerjimize göre davranıyoruz. Kendi ruh halimize göre olaylar, kişiler, eşyalar, hikayeler çekiyoruz kendimize. Ve bunları söylerken de ağzımızdan çıkan kelimelerin titreşim gücü ve frekans değeri çok önemli. Biz sevgiden bahsediyorsak, biz teşekkür etmekten bahsediyorsak, biz iyilikten, güzellikten bahsediyorsak, alma verme dengesinden dolayı ve içeride ne varsa dışarıda da o vardır yasasından dolayı, ne verirsek onu alacağımızdan dolayı işte güzel şeyler ve iyi şeylerle konuşmalarımızı yaptığımızda, kendimizi ifade ettiğimizde, isteklerimizi dile getirdiğimizde büyülü ve sihirli bir etkiyle bize geri dönüyorlar. Peki nasıl yapacağız hocam? Yani öğret bakalım bu büyü neymiş? Arkadaşlar zaten biliyorsunuz. Ben iyiyim dedikçe iyi olmuyor musun? Ben iyiyim, ben iyiyim, ben iyiyim. Bakın bunu 10 kere söyleyin. 11. de çok iyi hissedeceksiniz. Her şeyden öte isteklerde ve dileklerde bulunurken Access barcılar ya da kuantum enerjisiyle ilgilenen uzmanlar ne söylüyor? Önce olacağına inanın. Önce olduğu gibi düşünün.
Yani böyle olmasını hayal ediyorum, umut ediyorum, teşekkür ediyorum. Biz önce şükredin. Şükretmekle başlıyor her şey. Teşekkür etmek. Hazreti İsa dua etmeden önce teşekkür edermiş. Yüce Rabbim, verdiğin her şey için sana teşekkür ediyorum. Sen bana zaman o kadar güzel şeyler verdin ki ben şimdi bunları yenisini ekleyip senden yeniden istiyorum. Çünkü istemek bana, vermek sana yakışıyor diyor. Teşekkür ediyorum. İslam dininde de öyle değil mi? Elhamdülillah Rabbil Alemin diye başlıyoruz dua etmeden önce. Alemlerin Rabbi Allah'a verdiği bütün nimetler için hamdolsun. Ona şükürler olsun diyoruz. O şükrü bir yapıyoruz. Ey Yüce Rabbim, sen zaten verensin. Sen zaten rahmeti bol olansın. Hazinelerin kum taneleri gibi sınırsız ve zengin, çok dolu. Evet, ben oradan küçücük bir şey istiyorum. Senin hazinelerin içerisinde, senin okyanuslar kenarındaki kumsalların arasında benim istediğim küçük bir kum tanesi ya Rabbi. Yani ben acziyetimin farkında ve böyle istiyorum. Ben böyle diliyorum. Yani gerçekten de gücü fark ederseniz, teşekkür bilinciyle konuşursanız arkası zaten gelir. Zahmet veriyorum, kusura bakmayın ama şöyle bir şey rica ediyorum dediğiniz her şey, evet zahmet veriyorsun ben onu yapamam demez size. Yani kusura bakmayın, anlatıyorsunuz anlatıyorsunuz ama ben işte telefondasın, sesinizi tam alamıyorum. Rica etsem bir kez daha tekrarlar mısınız dediğiniz kişi, seni duyamıyorum dediğiniz kişi, duymazsan duyma canım, üf, uğraşamam seni, telefonu kapatmaz. Aa, affedersiniz hemen tekrar söyleyeyim der. Yani bakın naiflik, durumun ne olduğunu anlatmak, kelimelerin sihirli ve büyülü gücü var diyoruz. Bunları lütfen kullanın. Ben iyiyim, her şey yolunda gidiyor. Her şey yolunda gidiyor dediğinizin inanın sihirli bir etkisi var. Deneyin hayatınızda. Yani bir şeyler yolundan çıktığında, bir şeyler sizi zorladığında her şey an be an yoluna giriyor ve ben daha iyi hissediyorum. Her şey çok güzel ve her şey yoluna giriyor. Şu andan itibaren giriyor dediğinizde bilinçaltınız otomatik olarak her şeyi yoluna sokmaya programlamış olacaksınız. Ve enerjinizi de her şey, o stres, o gergin, o sıkıntılı enerjinizi atıp her şey yolunda gidiyor, güzel şeyler oluyor enerjisine döndürmüş olacaksınız. Tam böyle söylerken her şeyi güzele döndürmekle ilgili ve sözlerin sihirli ve büyülü güçlerinden bahsederken demek var demek var kısmına gelerek size aklıma gelen kısacık bir hikaye anlatmak istiyorum. Hünkârın biri bir gün bir rüya görür ve bu rüyası kendisini derinden etkiler. Gördüğü rüyada şehir, ülke tamamen yanmış, yok olmuş, hayvanlar zayıflamış, ortalıkta insan kalmamış. Gerçekten de ülke derin bir sessizlik ve belli olan bir fakirlik, bir gariplik görür. Ve sarayın içine baktığındaysa bütün çocuklarının öldüğünü ve sarayda tek başına yaşayan bir tek kendi olduğunu fark eder. Ve büyük bir dehşetle uyanarak bütün müneccim başlarını yanına çağırır. Söyleyin bakalım benim bu rüyamın tabiri nedir diye sorar.
İşte burada o rüyayı tabir edenlerin rüyayı tabir etme şeklini konuşacağız. Ama bir de ben burada şunu söylemek istiyorum. Biz bu ikili dili, biz bu sihirli ve büyülü cümlelerimizi eşler arasında, çiftler arasında, partnerler arasında, çocuğumuzla, patronumuzla, çalışan arkadaşımızla, kendi ailemizle ilgili kullanırken de yapmalıyız. Ben böyle istiyorum, hayır istemiyorum gibi ifadeler yerine ben mesela özellikle hayatımda hayır kesinlikle kullanmıyorum. Bir yere gittiysem bir çay kahve ikram edeceklerse, atıyorum hocam çay içer misiniz diyorlarsa hayır istemem teşekkürler demiyorum. Mesela kahve varsa daha mutlu olurum. Nasıl içmek istersiniz? Gelen soru şu, bakın aslında ben çay içmeyi reddediyorum. Ama diyorum ki kahve varsa daha iyi olur. Veya soğuk bir bardak suyunuzu alabilirim. Daha makbule geçer. Bu ne demek? Aslında hayır ben böyle bir şey istiyorum demek ve hemen bu yapılır. Yani eşinizle ilgili mesela akşam eve geldi, çok yorgun, siz de çok yorgunsunuz. Ama o kadar gergin ve öfkeli geldi ki saatli bomba gibi içeri girdi mesela. İşte milleti sinirlenip hırsını benden çıkaramazsın demek yerine hayatım görüyorum ve anlıyorum ki yorucu ve gergin olduğun, zor bir gün geçirmişsin ama inan ben de hiç kolay bir gün geçirmedim. Hadi elimizi yüzümüzü bir yıkayalım. Bir fincan çayımızı kahvemizi alıp şöyle sakin sakin bir oturalım. Ben seni dinleyeyim, sen de beni dinle deseniz nasıl olur onun yerine? Yani bunlar kelimelerin lütfen sihirli ve büyülü güçlerini kullanın. Telefonda merak aradığınız insanlar, çiftler arasında bunu çok görüyorum. Neredesin? Ne yapıyorsun? Gibi sorular sormaktan vazgeçin. Bu kişiyi sorgulandığını ve baskılandığını hissettirir. Ona merhaba nasılsın? Seni merak ettim. Sesini duymak istedim. Bir işim vardı halledebildin mi? Deseniz mesela seni düşünüyorum. Seninle ilgileniyorum. Ne yaptığını merak ediyorum demiş olursunuz. Anlatabiliyor muyum güzel dostlar? Demek var, demek var. Yani hocam ben şimdi söylüyorum ki senin ne söylediğin önemli değil ki. Önemli olan karşının ne anladığı, senin ne anlattığın önemli olan. Ne anlatıyorsun acaba? Yani dışarıdaki gerginliği eve getirme derken, canım nerede ne yapıyorsun seni merak etmeyelim mi Allah Allah derken karşı tarafa hangi duyguları veriyorsunuz acaba? İkisini de söyleyen sizsiniz değil mi? Hayatım yorgun bir gün olmuş ama hadi canını sıkma, elini yüzünü yıka da oturup biraz sohbet edelim. Ben seni dinleyeyim, sen beni dinle demek başka bir şey. Elin adamlarına, işte elin kadınlarına sinirli de burada gelip de agresiflik yapma şimdi seni çekemem ben de yoruldum demeniz çok başka bir şey. Özünde aynı şey. Ama söylemek var, söylemek var güzel dostlar. Sözlerinizin büyülü ve sihirli güçleri var. Lütfen bunları fark edin. Tıpkı az önce bahsettiğim hünkârın müneccim başlarının yaptığı gibi. Müneccim başları gelip diyor ki aman Allah'ım hünkârım büyük bir kıtlık sizi bekliyor. Ülkede büyük bir açlık olacak. Burası felaketler içinde kalacak ve çocuklarınız birbirini öldürecek. Siz herkesin öldüğüne tanık olacaksınız.
Hayatınızın felaket dönemi başlıyor diyorlar ve hepsine diyorlar, diyor ki bunları söyleyen herkese o kadar sinirleniyor, o kadar üzülüyor ki duydukları karşısında. Atın bunları zindana, vurun kellesine. Adam bir tanesi geliyor ve gerçekten sözün ve sihrin büyü olduğunu fark etmiş bir müneccim başı diyor ki, devletli hünkârım, siz devletler yıkmış, devletler kurmuş bir hünkârsınız. Bilirsiniz bazen yeryüzünde şöyle şeyler olur. 7 yıl kıtlıklar, 7 yıl bolluklar olur. Ve zannediyorum ki sizin ülkenizin de eğer şu önümüzdeki 7 yıllık bolluk döneminde birikimleri olmazsa kıtlık zamanında sıkıntı yaşayabilirsiniz. Bu bunun uyarı habercisi. Bir de gözünüz aydın, müjdeler olsun. Kendi aileniz içerisinde en uzun ömürlü olan siz olacaksınız. Ve en uzun siz yaşayacaksınız. Hünkâr diyor ki tamam, ben bunu vezirim yapıyorum. Aslında diğerlerinden farklı ne söyledi sevgili arkadaşlar? Ama öyle güzel söyledi ki işte pozitif olduğumuzda, olumlu olduğumuzda, hep olumlu etkiler verdiğimizde olumlu etkiler alıyoruz. Senin bunu yapmandan hiç hoşlanmıyorum yerine sen böyle yaptığında ben böyle hissediyorum. İşte bunun burada durmasını istiyorum, bunun burada durmaması beni sinir ediyor demek yerine, yani sana bunu her gün söylüyorum demek yerine ben fark ediyorum ve bunu düzeltmeye çalışıyorum. Bu burada daha mutlu oluyorum. Özenli olursanız sevinirim. Ben dilini kullanmak, şikayetten uzak durmak, olumsuz enerjileri kendinize çağırmamak, ne oluyorsa ve ne olmasını istiyorsanız onlarla ilgili cümleler kurarak, kelimelerinizi seçerek konuşursanız gerçekten de sihirli ve büyülü bir etki yaratırsınız. İnsanlar hem sizinle sohbet etmekten hoşlanır, hem enerjiniz keyif verir, hem de hem kendi halinizden razı, hem de insanların razı olduğu böyle çok tatlı, etkileyici, karizmatik bir haline dönüşürsünüz. Bir deneyin bakalım bu büyü ve sihir sizin hayatınıza neler katacak. Benden bugünlük bu kadar. Başka videolarda görüşmek üzere. Eğer beğeni yaparsanız, paylaşırsanız ve kanalıma abone olursanız çok mutlu olurum. Görüşmek üzere. Sevgiler. En güzele emanetsiniz. Yeniden görüşünceye kadar.